Herkese merhaba arkadaşlar. Elif'in El İşi Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz videomun sağ alt köşesinden abone ol butonuna basarak ücretsiz abone olabilirsiniz. Evet kızlar, uzun zamandır görmediğiniz güzel bir yazmam var. Bayağıdır ben bu yazmalarımı kullanmıyordum. Yeni yazmalar aldıktan sonra bunları bayağı bir kullanmadım. Dedim bir bakayım köşelerinde yer kalmış mı acaba diye. Birazcık yerim varmış arkadaşlar. Bununla da güzel bir tığ oyası modeli çıkardım. Daha doğrusu mekikten tığa döndürmeye çalıştım. Hoş oldu, güzel oldu. Böyle yan yana iki tane ben motif çıkardım. Hemen sizlere paylaşacağım kızlar. Şöyle ütülemedim bile ben daha bunu. Ütüsüz bile şu an çok güzel, çok hoş duran bir model oldu. Biraz da ekran resmini ayarlayabilirsem. Evet. Çok hoş oldu kızlar. Ben çok beğendim. Böyle üstü mekik tarzı kipriklerle devam ediyor. Yan yana iki tane kiraz oyası gibi duruyor. Güzel oldu. Çok da büyük değil kızlar. Hani kamerada belki büyük olarak gözükebilir, iri durabilir ama çok da öyle bir abartılı bir büyüklüğü yok modelimizin. Gerçekten çok hoş oldu. Siyahın üzerinde de çok şahane bir model oldu. Ben beğendim. Zaten her zaman söylüyorum. Beğenmediğim modelleri tasarlamadım. Yani hoşuma gitmeyen tasarlamıyorum. Daha doğrusu öyle söyleyeyim. Toparlayamadım cümlemi. Beğenmediğim modelleri hiçbir zaman sizlerle paylaşmam. Önce kendimin beğenmesi gerekiyor. Kendi içime sinmesi gerekiyor ki yani ben olsam yapar mıyım bu modeli diye düşünmem gerekiyor. Daha sonra sizlerle paylaşıyorum. Bu da güzel modellerimden bir tanesi arkadaşlar. İki zincir çekerek tığ battığımızı yapıyoruz ve ilk tığ battığımızdan girdik, ipimizi bir sık iğnesiyle sabitledik. Daha sonra 3 tane zincir çekerek başlıyoruz. Şu kısmı 3 tane zincir olarak farz edin arkadaşlar. Birazcık yakınlaştırayım, daha net olsun. 3 zincir çektik. Birazcık, evet. Şimdi 3 zincirimizi çektik. Tığımızı ipimizi bir kere aldık. Sıradaki tığ battısından girdim. 2, 2 olarak çıktım. Birazcık görüntümde sıkıntı var sanırım. Böyle daha güzel oldu. İkili trabzan yaptık. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. Aradan girdim, kapattım. Bir zincir çektim. Tığımı ipimi bir kere aldım. Sıradaki tığ battısından girdim. 2 seferde çıktım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Aradan girdim, kapattım. Bir zincir çekiyorum. Tığıma ipimi bir kere aldım. Sıradaki tığ battısından girdim. 2 seferde çıktım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Aradan girdim, kapattım. Şimdi bu şekilde kipriklerimizi yaparak siz kaç tane istiyorsanız o şekilde ara mesafesini ayarlıyoruz kızlar. Son kez ikili trabzan yaptık. Yazmamızın tersini döndürdük. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çektim. Bir tane kiprik bıraktım. İkinci kiprikten girdim. Sık iğne ile kapattım. Oyamın düzünü döndürdüm. Yapmış olduğum yuvamdan girdim, kapattım. Kipriğimin biri altında kaldı kızlar.
1, 2, 3, 4 zincir çektim. Tığımı ipimi iki kere aldım. Girdim aynı yuvadan. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çıktım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çektim. Aradan girdim, kapattım. Devamında buraya 6 tane sık iğne yapacağız. En son yaptığımız dörtlü trabzanın altından girerek 6 tane sık iğne yapacağız. 5, 6. Yedincisini yuvama girdim, kapattım. Bu birinci dalımız oldu. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Tığıma ipimi iki kere aldım. Aynı yuvadan girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çıktım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çektim. Yapmış olduğum dörtlü trabzanla aradan girdim, kapattım. Yine aynı şekilde bu en son yaptığımız trabzanımıza 6 tane sık iğne yapacağız. 2, 3, 4, 5, son olarak 6. Yedincisini yuvama girdim, kapattım. Bir tane hemen yanına sık iğne yapıyorum ve dallarımızı yaptık modelimizi kurmak için. Şu altta en son yaptığımız dönüş yaptığımız ikili trabzanımız vardı. Onun tepesinden girdim, sık iğne ile kapattım, oyamı sabitledim. Bir zincir çektim, tığımı ipimi bir kere aldım. Sıradaki tığ battısından girdim, iki seferde çıktım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Aradan girdim, kapattım. Bir zincir çektim, sıradaki tığ battısına geçtim. İkili trabzan yaptım. Tekrar 4 zincir çekiyorum, kiprik yaptım, kapattım. Bu şekilde tekrar siz kaç tane istiyorsanız o kadar ara mesafenizi koyuyorsunuz kızlar. Daha sonra da modelimize geçiyoruz. Şöyle birkaç tane daha yapacağım ve ben artık burada ipimi koparacağım. Şuraya tutturursam yeterli. Çünkü bu tarafta da tutturmamız gereken kipriğimiz var. Onu da ayarlamam gerekiyordu. Hemen ipimi koparıyorum. Ve yaktım sökülmesin diye. Birazcık daha bir mesafem var kızlar. İleriki zamanda buraya da yine güzel bir model sizlerle paylaşacağım. Allah izin verirse inşallah. Hemen pembem alıyorum. Aslında pembem yazmamın içindeki pembeyle tam uyumlu değil. Uyumlu olan rengim kalmamış elimde, bitmiş. Ona yakın bir pembe kullanmaya çalıştım. Bir tık daha koyu bir pembe olsaydı böyle gül kurusuna yakın daha güzel olacaktı ama dediğim gibi elimde yoktu. Dışarıya da çıkamıyoruz malum. O yüzden elimdeki iplerle sizlere model çıkarmaya çalışıyorum kızlar. O yüzden hani bazı arkadaşlarımız ipin rengiyle yazmanın rengi hiç uymamış falan diyorlar. Bunu da belirtmek istiyorum. Hani En yakın tonları kullanıyorum. Dedim ya, elimde ne kadar ipim varsa, ne ipim varsa uygun, ben onları değerlendirmeye çalışıyorum. Haftada bir, 10 günde bir belki markete gidiyorum. Gittiğim zaman da en yakın tuhafiyeye uğrayıp iplerimi tamamlamaya çalışıyorum. Tamamlayabilirsem, gidebilirsem onu da. Onun harici evimizden çıkmıyoruz. Uzun bir süre daha bu şekilde idare edelim kızlar. Şimdi tığımıza ipimizi sabitledik. İlk dalımıza girdim. Sık iğne ile kapattım. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. Tığıma ipimi iki kere aldım. Aynı yuvadan girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki olarak dörtlü trabzanla yuva yaptım. Bir zincir çektim. İlmeğimi hafif uzattım. Aradan girdim. Tekrar ilmek aldım. 2. Uzun olacak kızlar bunlar. Birazcık uzun olacak. Girdim aradan, ilmek aldım. 3. Aradan girdim, ilmek aldım. 4. Aradan girdim, ilmek aldım. 5. Aradan girdim, ilmek aldım. 6. Aradan girdim, ilmek aldım. 7. Girdim aradan, ilmek aldım. 8. Girdim aradan, ilmek aldım. 9. 10, 11, 12. 12 tane tığımın üzerine şu şekilde ilmeğimi aldım. Şimdi şöyle şurayı tutalım kızlar. İlmeklerimizi tutalım. Tepeden hepsini birden kapattım. Sık iğne ile tamamladım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane zincir çektim. Oyamın tersini döndürüyorum. Şu aradaki ilk 4 zincirle başladığım şu noktadan aradan girdim. Sık iğne ile kapattım. 1, 2 tane zincir çektim. Oyamızı döndürmeden şurada dibindeki birinci değil ikinci kiprikten giriyorum. Sık iğne ile tamamladım. Tekrar 2 zincir çektim. Oyamın düzünü döndürdüm. Şu tepeye 8 zincirle yapmış olduğumuz yuvadan girdim. Sık iğne ile kapattım. 1, 2 zincir çektim. Aynı yuvaya girdim, kapattım. 1 oldu. 2 zincir çektim. Aynı yuvaya girdim, kapattım. 2 oldu. 2 zincir çektim, girdim, kapattım. 3 oldu. 2 zincir çektim, girdim, kapattım. 4 oldu. 5, 6, 7 ve 8. 8 tane bu şekilde kipriğimi yaptım. Bir zincir çektim. Tekrar tığıma ipimi iki kere aldım. Aynı yuvaya girdim. Bakın. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki çıktım. Tekrar buraya bir dörtlü trabzan yaptık. Bir zincir çektim. İlmeğimi hafif uzattım. Tekrar yaptığım dörtlü trabzanın altından girerek birazcık parmağıma ip dolayayım. Çok çabuk bitiyor. Girerek 12 tane yine ilmek alacağız. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 tane yine tığımın üzerine ilmeğimi aldım. Şöyle ilmeklerimi tutuyorum. Hepsini birden çektim, kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane zincir çektim. Yazmamı tersini döndürdüm. Şu aradan giriyoruz kızlar. İki motifimizin aradan girdim, kapattım. 2 zincir çektim, tekrar döndürdüm oyamı. Yaptığımız 8 zincirlik yuvamıza ikişer zincir çekerek 8 tane kiprik yapacağız. 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. 8 tane kipriğimi yaptım. Yine bir zincir çektim. İki kere ipimi aldım. Yine aynı yuvaya girdim. Önce bir, biraz gevşek yapın. Bakın kızlar, bayağı bir trabzanlarımı gevşek tutuyorum ki uzun olsun diye. Sıkı yapmayın burayı. Şu alttaki motifimizle aynı uzunlukta olsun. Böyle uzun sündürerek yapın bu trabzanımızı. Dörtlü trabzanımızı. Yine azıcık ilmeğimi uzattım. Aynı yere girdim. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Yine 12 tane ilmeğimi aldım. Şöyle ilmeklerimi tutuyorum. Hepsini birden çektim, kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zincir çektim. Tekrar oyamı döndürdüm. Şu aradan giriyorum. Bakın şu boşluktan kızlar. Şuradan girdim. Sık iğne ile kapattım. 1, 2 zincir çektim. Tekrar döndüm. Bu üçüncü, artık tamamlayacağız burayı ve ipimizi koparacağız. 2 zincir çektim, girdim, kapattım. 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. 8 tane zincir çektim. Özür dilerim, 8 tane kiprik yaptım. İkişer zincir çekerek modelimi tamamladım. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Tığıma ipimi almadan aynı yuvaya giriyorum. Sık iğne ile kapattım. Üzerine bir zincir çekip artık burada ipimi koparıyorum kızlar.
Evet. Oyamızın birinci kısmı bu şekilde hazır bakın. Tamamladık. Birinci kısmını tamamladık bu şekilde. Hemen yan tarafına geçeceğim. Hemen tığımı ipimi aldım tekrar. Sıradaki modelime, dalıma geçtim. Hemen 6 zincirlik yuvama girdim, kapattım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Tığımı ipimi iki kere aldım. Girdim aynı yuvadan. Önce bir, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çıktım. Bir zincir çektim. İlmeğimi hafif uzattım. Yine aynı işlemi yapıyoruz kızlar. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 tane yine tığımın üzerine ilmeğimi aldım. Hepsini birden çektim, kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zincir çektim. Yazmamı tersini döndürüyorum. Şu aradan girdim. 1, 2 zincir çektim. Şimdi dönmeden kızlar, oyamızı döndürmeden şurada en son yaptığımız kipriğimden giriyorum bakın. Hemen birinci kiprik dibindeki birinci kipriğimden girdim. Sık iğne ile kapattım. 2 zincir çektim. Tekrar oyamı döndürdüm. 8 zincirle yaptığım aradan girdim, kapattım. Buraya da tutturmuş olduğum motifimizi. 2 zincir çektim, girdim, kapattım. 1 oldu. 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. Bir zincir çektim, iki kere ipimi aldım. Yine aynı yuvaya girdim. Sündürerek uzun bir trabzan yaptım. Şimdi aynı işlemi de tekrar burada yapacağız kızlar. Tekrar aynı işlemi yapmak istemiyorum. Hani sizleri sıkmak istemiyorum. Şu iki tane motifimi daha yanına yapacağım. Bitiş kısmını yine sizlerle birlikte yapacağız. Evet kızlar, ben üçüncü motifimi de tamamladım. Şimdi son tepeye ikişer zincir çekerek, şöyle yakınlaştırayım. İkişer zincir çekerek 8 tane kipriğimi de yaptım. Şimdi burada 1, 2 tane zincir çekiyoruz. Bunu da oyamızı döndürmeden bir ikinci kipriğe giriyorum bakın. Bir bu taraftan ikinci kipriğe girdim. Kapattım. Bir zincir çektim. Şöyle oyamızı içe doğru katlayalım. Yine bu 8 zincirle yaptığımız yuvaya girip kiprik tarzında hem modelimi tutturdum hem de kiprik yapmış oldum. Bakın. Aynı yuvaya girdim, kapattım. Devamında 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir çektim. Yeşil yuvama tekrar bunu da giriş yapıyorum. Bakın kızlar, şöyle tutalım.
Sık iğne ile girdim, kapattım. Dışa doğru katlayıp bu işlemi yapabilirsiniz. Hemen içine girdim yuvamın ve oyamızı tamamladık. Bakın. İnşallah anlatabilmişimdir. Şu 6 zincir çektiğimiz kızlar, şöyle göstereyim. Kipriğimizi tutturduk. Devamında 6 tane zincir çektim. Şu yuvaya girdim, kapattım. Öyle göstereyim ben size. Şurayı aynı yuvaya girdim. Buraya da sanki 4 zincirle tamamlamış gibi olduk. İlk şu başlangıç kısmıyla aynı işlemi yapmış olduk. Şu ipimi de koparmak istiyorum. Evet, bir de burada ipim varmış. İplerimi hiç koparmamışım, başlangıç iplerimi. Evet. Modelimizi tamamladık kızlar. Gerçekten güzel oldu. Yine şahane bir model oldu. Böyle mekikten tığ oyasına yan yana iki tane gül tarzında bir modelimiz oldu. Bakın şöyle de yazmamızın üzerinde duruyor. Gerçekten ütüsüz bile çok şahane duran bir modelimiz oldu. Elimden geldiği kadarıyla her zamanki gibi detaylı bir anlatım sunmaya çalıştım sizlere. Modelimi beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Şöyle bir ekran resmi bırakmak istiyorum sizler için. En güzel haliyle. Evde kalalım, sağlıklı kalalım. Bugünlerde geçecek. Bugün cuma kızlar. Dua edelim, bol bol dua edelim. Rabbim inşallah en kısa zamanda bu kötü hastalıklardan, bu kötü belalardan bir an önce başımızdan gitmesi için Rabbim yardımcımız olsun diyelim. Cumanız mübarek olsun. Hayırlı cumalarımız olsun. Başka bir videomda tekrar görüşene kadar Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın.